Bana sürekli soruluyor. Hocam kilo almak için ne yapabilirim? Bu sorunun cevabı çörek otu yağı. Fakat yemekten sonra, aman ha, aç karnına değil, aç karnına çörek otu yağı zayıflatır. Tok karnına aldığın zaman, yani yemeği yedin. Şöyle yarım saat sonra çörek otu yağını içeceksin. Gain weight, kilo aldırıcı demek. Türkçesi bu. Onu da tatlı niyetine yiyeceksin. Harnupla birlikte. Tam beş ürün var Zuhal Hanım, ne diyeceksin?
Vallahi hocam çok güzel kampanyalar yapıyorsunuz. Bu kadar ürün böyle fiyatlara verilmez diyorum ben. Kilo aldırıcı Gain Weight, Harnup, çörek otu yağı sevgili izleyenler gördüğünüz gibi elli dokuz T L'ye Doktor Ömer Coşkun sizler için bir araya getirdi. Ee, herkes tabii ki zayıflamanın yanında ayrıca e, nasıl kilo alabilirim sorusunu soruyor. Kilo almak isteyenler hemen bu formüllere sarılsınlar diyorum. sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmi çağrı merkezimizi arıyorsunuz. Bu özel sete siz de sahip oluyorsunuz.
Her ebeveyn ister ki çocuğu böyle daha gelişmiş olsun. Çocuğu böyle sıska olmasın, gürbüz olsun, güçlü olsun, değil mi Zuhal Hanım?
Tabii ki hocam. Herkes e, çocuğunun daha iyi bir gelişime sahip olmasını istiyor. Gain Weight kilo aldırmanın yanında çocuklarda özellikle gelişimde çok çok önemli. Kemik gelişiminde oldukça önemli. Çünkü içerisindeki formüller çok çok özel bir şekilde formülize edilmiş. Çocuklarınız için, kendinize, kendiniz için bir iyilik yapın diyorum. sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmi. Gördüğünüz gibi iki tane çörek otu yağı, yanında harnubu var, iki tane Gain Weight var. Bunları bir arada kullandığınız zaman siz de ideal kiloya ulaşabilirsiniz. İstediğiniz kiloda çocuğunuzun hocamızın dediği gibi daha gürbüz olmasını sağlayabilirsiniz.
Zayıf olan herkes bu seti kullanabilir. İster sağlıklı olsun, ister hasta olsun. Bazı yaşlılar var. Böyle diyelim mide kanserinden ötürü Zuhal Hanım hani aşırı kilo kaybetmiş yani.
Tabii ki hocam. Yani bunlar zaten sık sık merkezimize geliyor ve size de bu sorular sıkça yöneltiliyor. Onun için bu Gain Weight kilo aldırıcı kanserden pek çok rahatsızlığa kadar veya daha sağlıklı yaşam adına kendinizi kötü hissediyorsanız, kilo kaybınız aşırı varsa bu setten sizler de faydalanabilirsiniz. Yapmanız gereken sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmi çağrı merkezimizi aramak, Doktor Ömer Coşkun'a ait bu özel sete bir an önce sahip olmak.
Bakın adeta burada iki set tek fiyata. Zaten yüz otuz lira olması gereken bir set elli dokuz lira. Üstelik biz bir alana bir de bedava. Yani Gain Weight'ten ikişer tane, çörek otu yağından ikişer tane.